Selam arkadaşlar. Ee, size bugün güzel bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Bunun için de öncelikle diyet ekmeklerimi kızartmakla işe başlıyorum. Şu anda ekmeklerimi gördüğünüz gibi tost kızartma makinesine koydum. Ee, ekmeklerimiz kızaracak. Sonra size harika bir ıspanaklı yumurtalı güzel bir tarif vereceğim ama öncelikle ekmeklerimin kızarması gerekiyor. Evet, ekmeklerimiz şu anda hazır. Kızardılar. Diğer işlemlere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce ekmeklerimi ben kızarttım. Gördüğünüz gibi tabağımın dibine aldım. Şimdi tarifimi malzemeleri göstererek yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Hem yapacağız hem malzemeleri göreceğiz. Çok fazla malzeme kullanmayacağımız için şöyle ben tavama sıvı yağımı da aldım. Çok sağlıklı, çok lezzetli bir kahvaltılık hazırlayacağız. Ispanakla beraber. Ispanağın en güzel hali diyebiliriz. Ben de kahvaltıda ıspanağı çok seviyorum. Öncelikle soğanımızı alacağız tavamıza. Ve güzelce önce soğanımızı biraz kavuracağız. Arkadaşlar soğanlarımız kavrulurken, e, bu tarz e, soteleme yaparken ilk başta muhakkak kapağını kapatalım. Terleme usulü dediğimiz terleme usulüyle beraber buharda soğanlarımız çok daha hızlı pişecektir. Şu şekilde ben üzerine kapağını kapatıyorum ve soğanlarımızı pişmeye bırakıyorum. Evet, burada kullandığımız ıspanaklarımız bu şekilde. Ee, Amerika'da bu şekilde satılıyor. Baby ıspanak diyorlar. Yani bebek ıspanak. Böyle küçücük yapraklı haliyle toplanıp, e, yıkanıp paketleniyor e, ve o şekilde marketlerde satılıyor. Ben şimdi ıspanaklarımı ekliyorum. Hiçbir şekilde bıçak vurmadım, doğramadım. Zaten küçük. Şöyle ıspanaklarımı ekliyorum. Hafif bir karıştıracağım ve kapağını kapatacağım. Zaten bir dakika sonra tamamen yumuşamış olacak. Burada Amerika'da bizim restoranda çokça sıkça yaptığımız bir kahvaltılık bu. Tabii orada grillin üzerinde yapıyoruz. Elektrikli griller var. Onun üzerinde yapıyoruz. Çok daha basit oluyor orada ama evde olduğumuz için ben tavada yapıyorum. Bence tavada daha güzel oluyor. Ama grillde çok çok daha kolay. Aynı anda sekiz on kişilik yapabiliyorsunuz. Ben şöyle iki kişilik hazırlıyorum.
Kapağımızı kapatıyoruz. Ispanaklarımız biraz yumuşayacak. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Ee, burada sebzeleri kesinlikle öldürmüyorlar. Ee, hiçbir şekilde böyle çok fazla pişirip de o vitaminini öldürmüyorlar. Böyle biraz diri diri kalması gerekiyor. Size ıspanakların göstereyim arkadaşlar. Ispanağımızı beklerken. Bakın şu şekilde kutularda satılıyor. Şu şekilde kapağını açayım göstereyim size. Paketleniyor. Bakın yıkanmış bir şekilde tertemiz geliyor ama tabii ki biz ben yine de yıkıyorum. Yine de bir sudan geçiriyorum. Şöyle pırıl pırıl. Ee, burada ıspanak almayı, ıspanağı çok seviyorum. Hiçbir şekilde kum falan yok. Burada bütün e, sebzeler bu şekilde paketleniyor arkadaşlar. Yıkanıyor ve bu şekilde paketlenip marketlerde bu şekilde satılıyor. Çok çok daha güzel, sağlıklı. Salatalıklar, domatesler, her şey bu şekilde paketli olarak satılıyor arkadaşlar. Bakın ıspanağımız hemen hemen yumuşadı gördüğünüz gibi. Ve ben birazcık karıştırıyorum. Ve daha fazla pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sonraki aşamaya geçiyorum. Malzeme çok az olduğu için baştan şu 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 diye saymama gerek yok. Yaparken malzemeleri gösteriyorum size arkadaşlar. Şu şekilde şu ortasını şöyle bir havuz halinde açıyorum. Ve altını iyice kısalım. Şu an kısık ateşe almamız gerekiyor. Şu ortaya, tam şu ortaya bir tane yumurta kıracağım. Şu şekilde. Ve yumurtayı kesinlikle dağıtmayacağım. Onun üzerine diyet kaşarlarım var. Bakın şu şekilde diyet kaşarlarımı ilave edeceğim. Tamamen yumurtanın üzerine. Ortaya, ortaya yani orta kısma yumurtanın üzerine şu şekilde etrafına peynirlerimizi koyuyoruz. Sonra bunu böyle kapatacağız. Yumurta ıspanakla beraber, soğanla beraber yumurta ve peynir ortada kalacak şekilde şöyle bir bohça haline getireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde saracağız etrafını. İyice toplayacağız şu şekilde. Şu şekilde topluyorum. Pardon, ben iki kişilik dedim az önce ama bu bir kişilik, tek yumurta kırdım. Şu şekilde yapıyorum. Ve kapağını kapatacağım. Peynirin erimesi için ve yumurtanın içinde güzel bir şekilde pişmesi için kapağını, altını tamamen ocağımın bayağı bir kıstım arkadaşlar. Ve kapatıyorum. Üzerine kapağını hemen kapatıyorum. Bu şekilde bir iki dakika kadar falan bekleyeceğim. Bir buçuk iki dakika kadar. Ee, içinde yumurta çok güzel bir şekilde pişiyor. Ee, sarısı dağılmıyor. Beyazı ayrı bir şekilde çok güzel bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Ve iki dakika sonra servis tabağına alacağım arkadaşlar.
Evet, ben e, yumurtamı şu an görebiliyorum kenarından beyazının pişmiş olduğunu. E, şurada göz, gözüküyor arkadaşlar, bakın beyazı şurada pişmiş gözüküyor zaten. Benim şu an yumurtam hazır. Hemen servis tabağına alıyorum. Evet, şöyle dağıtmadan, zaten dağılmaz arkadaşlar. Bu şekilde aldığınız zaman yağı hiçbir şekilde almıyorsunuz. Yağ da tavada kalıyor.